Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni kümesimi göstereceğim ve kuşlarda değişiklik oldu. Ayrılıklar oldu bir. Küslük müslük oldu. Betonla ortaklığımızı bitirdik arkadaşlar. Kiremitli miremitli gitti. İşte yeni kümesim burada şirketten Abdullah sağ olsun kümesi verdi. Böyle kümesi göster.
Şöyle kapısı.
Arkadaşım
Dur ben örteyim, sen içeride bir dur. Kapısı kilidi arkadaşlar, bir küslük olmuş aralarında. Metehan'ın yuvasıydı. Metehan demiş çık yuvamdan falan filan işte. Berat da demiş senin 5 liralık yuvana mı kaldım falan.
5 liralık bana mı kaldı çıktık arkadaşlar. Kuşlarda değişiklik oldu. İşte Zlat geldi arkadaşlar, onu göstermemi istedim.
İyi etmişsin kardeş zaten. Ben belliydi zaten. Onunla hiçbir şey yapılmaz.
Yapılmaz diyorum ya.
Evet, bize istersen bir güvercinleri tek tek tanıt. Elinde.
Tek tanıtıyorum arkadaşlar.
Evet, folluklarını falan yapmış.
Ha. Namı değer körümüz. Dün arkadaşlar bize bir macera yaşattı. Kör gözüyle çatıdan çatıya dolaştı. En sonunda geldi. Bizim oradaki büyük çatıya da attı. En sonunda geldi.
Şu gözünü bir göstersen oğlum. Yo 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 şunu.
Şu gözüne sarı göz, evet.
Göz sarılığına bak. Evet, başka ne var kardeşim?
Kestik kanatlarını bunun arkadaşlar gidiyor diye.
Aa, bir takım var orada zaten.
Bir takım aynen. Bu da Sivas kuşumuz böyle.
Bunlar da
Sarı göz bu da erkek.
şöyle paça yapısını falan bir çek onun.
Paça yapsın, paça yapsın. Güzel arkadaşlar, jilet paça.
Dişisini göster hemen.
Aşağı aşağı bol.
Onlar da oraya yuva kızdırıyor arkadaşlar.
Şebap.
Biraz zayıfladı, makasladık arkadaşlar kuyruğunu.
Evet. Basık. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Tamam, onu da sal.
O da eşi.
Hemen başka.
Burada yine bir Sivas kuşumuz.
Onun kardeşi değil mi şu göğünün?
Onun kardeşi aynen. Bir yuva kardeşi bu. Alt yuva. Sarı göz.
Evet.
Kirli göz.
Evet, o da güzel.
O da dişi.
Başka?
Burada Humey dişi.
Humey dişi.
Bu da Sivas kuşu.
Ballı da diyen vardır da. Oyunun arkadaşlar. Ve son olarak
Ya burada dunuğumuz var arkadaşlar burada. Ankara kuşu bu. Bu da biraz zayıfladı diye kuyruğunu çekip gidiyor.
ama uçuyor hala. Kardeşim bir de yem olarak neyi kullanıyorsun? Göster takipçilerimize.
Yem olarak kendim karıştırıyorum arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi.
Karışık almıyoruz arkadaşlar. Biz kendimiz karıştırıyoruz.
Kendimiz. İçinde palet, mısır kırığı, yulaf, fi, buğday.
Her şeyi var.
Her şey var, palet. Her şeyden koyuyoruz.
Sulu yani bu alt kuşa uygun ufak şekilde. Yeni yuva böyle arkadaşlar. Normalde benim de ben Berat'a bir yuvanın şeyini yapmam. Kullansın güle güle.
Allah razı olsun işte arkadaşlık böyle bir şey. Bazıları var içimizde hain.
Onlar arkadaşlar işte böyle arkadaşlar arkadaş denmiyor.
Onlara bir şey demiyorum.
Gördünüz bir yuvanın şeyini yaptı. Arkadaşlar şimdi nedenini duysanız çok saçma bir şey. Nedenini anlatır mısın kardeşim?
Şimdi yuva benim.
Evet.
Yani Beton'un babası bana verdi.
Takipçilerimiz dinler seni.
Al, heh, al kullan dedi.
Metehan'ı.
Ben de tamam yuvadaydı.
Kümesin anahtarını, kilidini, her şeyini ben yeni aldım. Sadece bir tane kuş vardı, o da kiremitle biliyorsunuz uçurdu.
O da normalde değil, orada değil.
O da orada değil zaten normalde. O tavukların kümesinde tek başına kalıyordu. Dişisi mişisi öldü, bütün kuşlar sattı bu. Tek başına tavukların kümesinde kalıyordu.
Evet.
İnsanlık ettim, dedim ki ver tavukların kümesine tek başına kalmasın, ben yuvada kuşlarla birlikte takılsın dedim.
Evet.
O da tamam verdi.
İşte insaniyet yapmış arkadaşlar, dinliyoruz.
İşte aldım kümesi. Bir iki hafta besledik böyle işte. Besledim, uçurdum. En son geldi dedi ki kümesin anahtarını da bana verin mi dedi. Niye dedim, benim kiremitlim orada, ben ona bir şey olur diye korkuyorum. Satarsın matarsın diye.
Arkadaşlar yuva bunun insaniyetten kuşunu içeri aldı. Yuvanın anahtarını istemiş. Saçmalığa bakın.
Ben de dedim ki yuvanın anahtarını istiyorsan kardeş kuşunu vereyim. Ben de kuşlarımı alayım toplayıp çıkayım dedim. Çıktım arkadaşlar, yuvayı da dağıttım.
5 liralık yuva başımıza 5000 lira oldu arkadaşlar.
İşte gece saat 8-9 muydu işte, Abdullah çağırdı beni.
Al başına çal dedik. Aynen arkadaşlar, gece gece sinirden söktük. Burayı yaptık.
Söktük sinirli sinirli. Buraya yaptık işte arkadaşlar.
Şöyle folluğu falan var. Böyle arkadaşlar. Benim Berat'la bir yuva derdim olmaz. İstediği gibi kullansın, kendi yuvası gibi. Bakın arkadaşlar, burada da ispenç tavuklarımız. İki horoz bir tavuk. Diğerleri nerede? Hah, bakın. Siyah yeşilbaş erkek, beyaz dişi. İspençlerimizin devamı var da geziyorlar herhalde. Hah, bakın. Hepsinin babası bu beyaz arkadaşlar. Hepsinin babası bu. Anneleri geziyordu. Bakın orada horozlar falan, tavuklar. Turuncu horoz. Beyazdan turuncu. Bugün uçum videosu uçum videosu diyorsunuz ama arkadaşlar çok rüzgar var.
Çok rüzgar var. Bayağı rüzgar var.
Yani biz bile kendimiz güvercinimizi uçuramadık ki video çekelim. O ne kardeş?
Arkadaşlar yorumlara bakıyoruz. Bizden kuş istiyorsunuz.
Arkadaşlar.
Humey dişi oyunlu.
Kardeşim sen de biliyorsun. Benim elimde verecek kuş kalmadı.
Ben de Abdullah dedim.
Olursa vereceğim zaten.
İnsanlık yap. Hadi kardeşlik. Hepimiz kardeşiz. Bu kuşu Abdullah dedim abi al sat. Takipçilerine isterse satıyoruz. Oyunlu arkadaşlar kuş.
Arkadaşlar Berat satıyormuş. Sadece bu varmış elinde. Sordum ben.
Dişi hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar.
Oyununu falan görürsünüz şimdi.
Salayım arkadaşlar şöyle bir oyun.
Uçursanız uçar zaten. Şöyle elden kes. Bakın arkadaşlar.
Bu aralar çok yorgun arkadaşlar. Hayır.
Sabah kuşlar kendiliğinden kalktı. İndireceğiz diye bu hayvan biraz yoruldu. Al kardeş onu. Arkadaşlar gerçekten bol oyunlu. Sıkta falan da değil. Şöyle videoyu durduralım, tutalım onu. Arkadaşlar kuşu tekrar kuşlarımızı yere serdik. Rüzgarı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir de rüzgardan sesimiz kötü geliyorsa kusura kalmayın.
Koca kavak ağacını nasıl sallıyor.
Şöyle sal kardeş onu bir.
Arkadaşlar inşallah döner.
Bakın 2.
Dönüyor evet. Tam daha.
Bakın 3. Arkadaşlar yani uçurursanız uçar o kuş. Bir daha al kardeş eline. Kuşu yoruyoruz ama takipçilerimiz görsün. Bir tek bu varmış elinde verecek. Dişi değil mi bu?
Aynen dişi.
O gelir, onda sorun yok. Şöyle bir daha kes kardeş elinden. Fazla gitme, gel buradan kes. Bakın.
Döndü zaten salışın.
Dönüyor yani. Sıkıntısı mıkıntısı yok şu anda.
Arkadaşlar şu an yorgunluğundan şunu kaldır gelsin. Arkadaşlar bazı yorumlara bakıyorum. Saçma yorumlar yazanlar var. Bir iki kişi var öyle. Yazarlarsa engelleyeceğim. Haberleri olsun videoyu izlerlerse. Neymiş? Bir videoya yazmışlar kardeş. Kuşları öldürdüm. Ne kadar saçma insanlar var ya.
Nasıl öldürmüşüz yani ne?
Ben de ne dediğini anlamadım ama.
Şimdi bu kuşlar niye ölüyor? Nasıl ölüyor yani göstersin.
Ya kuşçuluktan anlamaz etmez yazıyor bizim kanalımızı. Bizi sevenler seviyor arkadaşlar. İzleyenler izliyor.
Bizi bilen bilir. Kuşlarla nasıl davrandığımızı, gece gündüzümüzü.
Ben de beni seveni ben de severim arkadaşlar. Takipçilerimin hepsi birbirinden değerli benim için. Bugünkü videomuz da böyle olsun. İnşallah yarın uçum videosu çekeriz.
Arkadaşlar Hümey dişiyi sadece Sivas merkezde isteyenler olursa belli bir noktada toplanırız. Yani o da gelir, ben de oraya giderim. Sivas merkez sadece, köyleri falan değil. Karşıyaka olabilir sadece, bir de merkez olabilir. Oralara götürüm yaparım. Fiyatını da söylüyorum arkadaşlar, çok fazla demiyorum yani, gelirler istediler vermedim de. Sizin için bak, sadece sizin için 60 lira diyorum arkadaşlar, bedava. Yani oyunu oyunu, o kuş Antalya'dan geldi zaten. 60 lira diyorum.
Yemesinde içmesinde hiçbir şey yok.
Yemesine içmesine hiçbir şey yok.
Sağlığında falan.
Duruşu muruşu çok güzel. En son indirimimde arkadaşlar 50 lira olur.
Dön.
Yani Allah sizin için.
O da sizin için.
Başkası gelse 50 liraya imkanı yok vermem. İstediler, çok istediler, vermedim.
Arkadaşlar bugünkü videomuz da böyle oldu. YouTube kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bir de arkadaşlar 500 aboneye doğru ilerliyoruz. Teşekkür ederim. 200 abonede soru cevap yapacağım arkadaşlar. 200 abone olduğumuzda sorularınızı sorun. Ben cevaplayacağız Berat'la burada. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.